Merhaba arkadaşlar. Şimdi PWM sinyaliyle beraber servo motor çalıştıracağız. İlk olarak System Core'dan GPIO zaten aktifti. NVIC'te bakalım neler var. Herhangi bir değişikliğimiz var mıydı? Yoktu arkadaşlar burada da. ICC'yi kristal seramik hale getireceksiniz. Bu da tamamdır. Şimdi ilk olarak bir analoğa bakalım. Analogda bir şey yok. Timers'taki Timer 2'yi Internal Clock Source'u bu hale getirin. Daha sonrasında Channel 1'i PWM yani bunu seçeceksiniz. Evet. Kontrol edelim. Tamamdır o kısmı. Burada herhangi bir seçim yok. Burada da yok. Burada herhangi bir seçimimiz yok. Şimdi burada arkadaşlar artı olarak size göstermek istediğim şey parametreler kısmına bir gelelim. NVIC Setting. Burası böyle. User. Tamam. Burada değerlerimizi görüyorsunuz. Timer 2'deki parametreye gir. Timer 2'de Prescaler'ı 9 olarak ayarlayın. Counter periyodu 1000 olarak ayarlayacaksınız arkadaşlar. Periyodumuz 1. Burada başka herhangi bir şey var mı? Yok. Hah. Neredeydi o? Bunu Timer 2 Global Interrupt'ı enable hale getirin. Session Zone'da zaten bu kısımlar böyle. Clock kısmında 8 HSE seçilecek. 84 olarak ayarlayın. Şurada ayrıyeten sinyallerimizin değerleri bu şekilde olacak. Alt tarafta herhangi farklı bir şey yok. Tamam. Şu kısma tekrar bakalım. Burada aktif hale getirenler mesela servo motorumuzu bakın PA0 çıkışına bağlıyoruz. Gördünüz mü? Burada seçili olanlar. Zaten kendisi seçti ama PA0'a bağlayacağız. Kartta da buna dikkat edelim. Şimdi main'e geçelim. Main'de arkadaşlar ilk olarak yukarıdan başlayalım. Buralarda herhangi bir değişiklik yok. Şunu burada yazacaksınız. Önceden yazdığım için hala duruyor. Bunu siz de yazın. Bu şekilde farklı ne var? Halt time PWM start timer 2'yi aktif hale getirmiştir. Ama timer channel 1'i seçtik. Bunu diyoruz ki PWM sinyalini başlat. Başlattık. While döngüsüne geldik. Dedik ki htime Burada zamana göre bir sinyal verecek ya CCR'a. Hani 1000 saniyede bir yap dedik bunu. Yine aynı şekilde 1 milisaniye beklet. Yine aynı şeyi tekrar yap. Instance kullanıyoruz burada. Bunu unutmayın. İçeriye yazacağımız kod sadece bu kadar. Servo motoru döndürmek için, hani sürekli dönmesini sağlamak için yazdığımız kod o kadar. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Başka da bir şey yok. Debugger. Ondan sonrasında kodu runlayalım. Tamamdır. Merhaba arkadaşlar. Şimdi servo motorumuzun bağlantısını yapacağız. Bende bir tane daha var. Size buradan anlatacağım ilk olarak. Servo motorumuzda 3 tane çıkıntı var. İlk olarak kahverengi olanı GND'ye takacağız. Kahverengi olan GND'ye. Kırmızı olan VNCC yani 5 volta, sarı olan çıkış pinine ve bizim çıkış pinimiz PA0'da. Yani şuradaki A0. İlk olarak bunları sırasıyla bağladım ve size göstererek şurada son hatta şöyle bunu tutabiliriz şuradan.